Şimdi Sayın Valim, şimdi evi depremde yıkılanlar oldu ya, içinde eşyaları da gidenler oldu. Şimdi vatandaşların şimdi eşyası da yok. Bu konu hakkında hani devlet ya eşya vermesin.
Eşya vermeyeceğiz arkadaşlar.
Biz hani taksitlendirme konusunda devletimiz en azından firmalarla anlaşsa iyi olur.
Vermeyeceğiz. Yok bak. Yani bu da bu devletin yapabileceği bak maksimumunu yaptık.
Evet.
Bizim dışımızda da bunları yapabilecek dünyada bir devlet yok.
Evet.
Böyle şefkatli bir devlet de hiçbir yerde bulamazsınız.
Allah razı olsun.
Bak yani bunun dahası dahası şu.
Allah razı olsun.
Bak biz bu paraları nihayetinde tamam mı? Gidiyoruz şimdi Eskişehir'den, Kocaeli'den, Tekirdağ'dan, Antalya'dan, Trabzon'dan keserek buraya getiriyoruz.
Evet. Evet.
Getirdiğimiz paralar uçuk paralar.
Evet.
Tamam? Yani şimdi bakın şu gördüğünüz bir tanesi burası.
Yok. Evet.
Yaptığımız işin büyüklüğüne siz sadece daireye bakıyorsunuz. Daire değil. Yani bu yollar, elektrik, doğalgaz sistemleri, yani bu uçuk rakamlar bunlar. Arkadaşlar evinizi teslim ediyoruz.
Allah razı olsun.
İnsanlar da artık bu kısmını kendileri üstlensinler.
Evet. Şu konuda
Bak biz çok garip kuraba, fakir fukara olursa bakıyoruz. Bak bu kısmı ayrı. Gerçekten hiçbir geliri yok, bilmem nesi yok. Bunlara biz bakıyoruz. O bizim işimiz. Zaten bizde o kayıtlı. Yani kimin, biz şimdi senin TC'ne girdiğimizde zaten senin ailenin neyi var görüyoruz.
Sayın Valim.
Dolayısıyla oradaki bak mağdur, mazlum, fakir, fukara bizim işimiz.
Sayın.
Ama genel olarak söylüyorum, depremde kardeşlerimiz evlerini teslim ediyoruz. Kendileri bu hususları kendileri çözecekler.
Allah razı olsun Sayın Valim.
Tamam.
Şunu diyemeyeceğim. Misal benim iki tane hastam var. Babam da %87 engelli. Allah razı olsun devletimize. Ben şu ana kadar devletimizden hiçbir para da istemedim.
Ya kardeş %80 engelliyse babana emek engelli maaşı verirsin bir.
Çok şükür. Evet. Yok yok, ben para istemiyorum.
Bak bir dakika ya arkadaş ya ama dinle. Öyle değil bak.
Evet.
Şimdi ya biz bu şehirde 7200 tane kişiye evde bakım parası veriyoruz 11 bin lira ayda.
Evet. Evet. Evet.
Bak şimdi. Oldu mu?
Evet.
Ve her ay biz 72 milyonun üzerinde para ödüyoruz. Babama bakıyorum, çocuğuma bakıyorum, anneme bakıyorum.
Allah razı olsun.
Engelli maaşı veriyoruz. Diğer sosyal yardımları yapıyoruz. Yani bu devletin herkesin evine,
Evet.
cebine, kasasına bir şey koyuyor bu devlet.
Evet. Allah razı olsun.
Ama biliniz diye söylüyorum bak. Biz şimdi bunları anlatmıyorum. Mesela her gün 3000 kişi yemek yapamayan kişinin evine bir sıcak yemek götürüyoruz.
Evet. Evet Sayın Valim, doğru söylüyorsun.
Bakın. Ama biz başkaları gibi bunları ekranlara çıkıp çıkıp ondan sonra ne bileyim ona yemek verdik falan demiyoruz.
Yok.
Bak 3000 kişiye her gün
Evet.
Evleri de temizliyoruz.
bak evinde yemek yapamayacak durumda olanların evine yemek götürüyoruz.
Evet, evet. Allah razı olsun. Evet, Allah razı olsun.
Dahası tırnaklarını kesiyoruz.
Evet, evet.
Banyosunu yaptırıyoruz. Evini temizletiyoruz. Bunları kaç kişi biliyor?
Yani bak devletin hizmetleri hiç olmadığı kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın döneminde artmış durumda.
Doğru söylüyorsun.
Şu anda bakın kaymakamımız burada. Şu anda Vefa Sosyal Destek Grupları, tamam mı? Bu yaşlılar işte bahsettiğimiz insanları bakın tırnaklarına kesiyoruz.
Aynen.
Banyosunu yaptırıyoruz.
Evet.
Evini temizletiyoruz. Yani o yüzden şöyle söylüyorum. Ekonomik durumun zayıf mı kardeş? Gel babana engelli maaşı bağlayayım. Olur. Tamam. Ondan sonra efendim ağır engelli mi? Evde bakım parası vereyim. Hepsini yaparım.
Yok.